Evet, merhaba dostlar. Bugün Kekova Üçağız'dayız. Simena Kalesi'ni ziyaret edeceğiz. Fakat çok büyük bir eksiklik var. Arabayla şu okaliptüs ağaçlarının olduğu yere kadar geldik. Kaleyi gösteren bir defa yani şuradan gidiniz gibi yabancılara biz tahmin üzere işte böyle bir küçük patika yol var. O yoldan yürüyüp kaleyi bulmaya çalışacağız. Yukarıda. Evet, arkamda kaya mezarları var. Likyalar zamanında insanlar kayadan oyulmuş mezarların içerisine konuluyordu. İşte kişisel eşyaları kıymetli eşyalarla birlikte gömüldüğünden benim şu ana kadar gördüğüm bütün kaya mezarlarının bir tarafı kırılmıştı. İşte kırılarak içerisindeki değerli eşyalar alınmış olan diye şimdi yakından inceleyelim. Şöyle kocaman bir tane var. Ne kadar büyük olursa o kadar da herhalde varlıklı bir kişinin mezarı oluyor. Bakın şöyle şu kısımdan kırılarak içeri girmek suretiyle içindeki artık kişisel eşyalar alınmış oluyor. Şurada bir tane sanki sağlam gibi görünüyor. Umalım ki her tarafı sağlam olsun. Şöyle baktığınız zaman inşallah bu sağlamdır diyelim. Şu ana kadar kırılmış bu bölümünü göremedik henüz. Oo, olur mu hiç? Olur mu? Olur mu? Olur mu? İlla ki kırmışlardır. İnsanların eşyaları alınmak için mezarlar kırılmış durumda. Düşünün, burası bir mabet. Burada çok var kaya mezarı. Ancak her birisinin bir tarafı kırılmış durumda. Bir tane daha görüyoruz. Sanki sağlam mı acaba diye umut ediyorum <laughs> ama nafile. Bunun da bir tarafı kırılmış. Tabi her kaya mezarının içerisinde belki değerli kıymetli eşya olmayabiliyordur. Diğer taraflara gidelim. Kaleye doğru yürüyoruz.
Evet, müzenin içerisinde bir abla var. Yani tarihi sit alanı içerisinde bir şeyler, süs eşyalar satıyor. Bakalım yanına doğru yaklaşıyoruz. Merhaba abla, adınız ne?
Ayşe.
Neler yapıyorsun bunları, sen kendin mi yapıyorsun?
Kendim yapayım. Kim yapacak başka anacığım?
Evet, çok güzel. Burada değişik ada çaylar var.
Hastalık, salgın hastalıklara.
Solunum yolu enfeksiyonlarına birebir her birisi doğal ilaç. Evet, şöyle ablam gösteriyor bir tane kocaman bir şey. Bu dağlarda oluyor. Tek tek toplanıyor. Değil mi abla?
Hı hı, evet.
Hazır şeyler de şunlar el dokuması mı değil herhalde, değil mi?
El dokuması, el dokuması.
Öyle mi?
Hı, bunlar da hazır kumaşını satın alıyoruz. Kendimiz dikiyoruz.
Şu orijinal el dokuması, şu beyaz olanı.
El dokuması, evet, evet.
Oo. Halen var mı bu şey, dokumacılık işi burada?
Var tabii canım, olmaz.
Senin var mı dokumacılığın?
Benim yok da alıyoruz başka bir yerden.
Balık formatında olanları sen kendin yapıyorsun belki de.
Kendim yapıyorum. Kendim.
Bu elde yapılan bir şeyler herhalde, değil mi?
Evet.
Oo, çok süper bir şeyler. İlk defa böyle sivil yerleşim alanının bu tarihi eserlerini hemen çok birbirine karışık olarak olduğu bir yer görüyoruz. Şöyle satıcılar var yol boyunca aşağı doğru iniliyor.
Ben kendim.
Yani indiğimizde bir de çıkması var tabii buradan. <laughs>
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba abla, kolay gelsin.
Bahçeye sadece dondurma yiyen misafirlerimizi alıyoruz.
Oo.
Dışarıdan misafir
Eskiden bu dağlarda çok vardı. Şimdi sadece maketi kalmış. Amca, yeni mi topladın bunları? Şimdi burada sivil yerleşimle tarih iç içe geçmiş. Burası aslında normalde sit alanı olması gerekiyor. Burası labirent gibi. Gez gez bitmiyor. <laughs> Evet, koruma altına alınmış yürüme yerleri demirle örtülmüş. Altta mozaikler zarar görmesin diye tahminen ama güneşte olduğu için ve yağmur işte dolu vesaire, bu tabii kar yağmıyor. Onlar direkt maruz kaldığı için pek de korunuyor sayılmaz. Onların zarar gördüğü bir yer var. Demirlerle tutturmuşlar. Şöyle taşlar yukarıya doğru zarar görmüş. Bulduk mu kapıyı ne? Bakalım şu merdivenlerden tırmanacağız yukarı doğru. Evet. Kalenin hemen zirvesinin altına doğru bir yerdeyim. Şöyle denizi göstereyim.
Burada kayaların altında bir mağara var. Şöyle biraz içeri doğru yürüyorum. Sanıyorum buralar korumaya alınmazdan önce içeride çobanlar tarafından ateş yakıldığını düşünüyorum. Çünkü şöyle kayaların üzerinde iz kalıntıları var. Belki çok eskiden mi kaldı desek öyle de değil. Burada daha yoğun bir iz kalıntısı var. Evet. Şöyle kapısı var. <laughs> Deniz tarafına açılan. Burası oldukça serin içerisi. Mükemmel bir serinlik var. Şurada sanki tepeye doğru açılan bir yer var gibi ama sanıyorum doğal bir şey kayadan. Evet. Evet, kalenin tam zirvesine çıkmış durumdayım. Şöyle çevreyi gösteriyorum.
On nie ma takiego zdrowia jak ty, Kosma. Ale miał żadną operację na serce kolejną.
İçeri doğru geçip bir bakıyoruz.
Adam, zaczekaj! Adam! Nie podchodź tam, zaczekaj na mamę.
Oh, eski yukarıda bir top var.
Nie ma wybiera,
Bir de beş kere
Aynen öyle.
Şuradan aşkım.
Şöyle zor bir bölüm var.